Love Erdoğan yazılı pankartların karalanması olayıyla ilgili polisin başlattığı soruşturma kapsamında Mağusa Polis Müdürlüğü'ne ifadeye çağrılan 4 kişi hakkında suç işlemek için gizli ittifak oluşturmak suçundan dava okundu. İfadelerinin alınmasının ardından serbest bırakıldılar. Maliye Bakanı Dursun Oğuz inşallah 3. kapanmayı yaşamayız diyerek en büyük eksikliğin denetimsizlik olduğunu, bununla ilgili belediyelerin görevlendirildiğini ancak bunun yeterli olmadığını belirtti. Milli Eğitim ve Kültür Bakanı Olgun Amcaoğlu, okullarda tam anlamıyla yüz yüze eğitime geçilebilmesi için 20.500 kişinin aşılanması gerektiğini belirterek şu an görünen tabloda imkansız açıklamasını yaptı. Sağlık Bakanı Ünal Üstel güncel dijital bir aşı programı yapmak için kolları sıvadıklarını belirterek adaletli bir aşı uygulaması olması için dünyada nasıl uygulamalar yapılıyorsa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de o şekilde devam edeceğini kaydetti. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı uzun süredir ağır yüklü araçlara kapalı olan Girne-Lefkoşa Anayolu'nu ağır yüklü kamyonlara açma kararı alındığını duyurdu.